Merhaba herkese, nasılsınız? Umarım herkes iyidir ve her şey yolundadır. Bugün sizlere biraz bağırsak geçirgenliğinden bahsetmek istiyorum. Çünkü çok sık aldığım bazı sorular, e, aynı tip sorular daha doğrusu, artık böyle bir video çekip bu videodaki e, açıklamaları e, cevap niyetine gönderme ihtiyacı e, hissettirdi bende. Ama umarım sizler için de çok faydalı olur. Bugünkü konumuz bağırsak geçirgenliği üzerine. İnsanlar bağırsak geçirgenliğini farklı algıladıklarını fark ettim. Biraz bilgi kirliliği mi var ya da biraz böyle hmm, ya da tam anlamakta mı zorlanıyoruz? Olabilir. Sonuçta herkes bu işin içinde değil, anlamayabilir. Ben size elimden geldiğince açıklamak istiyorum. Bu notlarıma da bakmak istiyorum. Şimdi birincisi bağırsak geçirgenliği bir efsane, bir mit e, denebilir. E, Birçok sağlık uzmanı hala bir bağırsak geçirgenliği olduğunu ya bilmiyor ya da kabul etmiyor. E, bilmenizi isterim ki e, bağırsak geçirgenliğini eğer Google'da aratmak isterseniz genellikle halk arasındaki İngilizce e, söylemi leaky gut. E, tabii bu arada bu bilgileri en iyi İngilizce taratabilirsiniz. Bilimsel makale olarak tarama yaptığınızda PubMed'e girdiğiniz zaman, PubMed bizim, hatta onu ekrana da yansıtayım şu anda. E, girdiğinizde PubMed'e oraya e, yazmanız gereken şey leaky gut değil, intestinal permeability. Yani yine bağırsak geçirgenliği anlamına gelen e, bir, e, bir kelime. Şimdi bunu yazarsak PubMed'e on sekiz bin e, adet makale var. Eğer sadece başlık ve özet olarak intestinal permeability yazarsak o zaman da beş yüz on dört çıkıyor on sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihi itibariyle. Dolayısıyla bu ciddi bir sayı ve ciddi bir araştırma var. Dolayısıyla da aslına bakarsanız bir sağlık uzmanı eğer bu bağırsak geçirgenliği diye bir şey yok, yeterince kanıt yok falan diyorsa önce onu bilimsel çalışmaları daha fazla inceleme ve bu konuyu irdelemeye davet ediyorum. Çünkü bu e, söylemlerle ortaya çıkan bir şey değil. Bayağı üzerine çalışmak gereken, e, şüpheleri gidermek üzere biraz emek ve zaman harcamamız gereken konu. Yani o zaman zaten gerçekten var mı yok mu anlamak mümkün. Aynı süreci yaşayan herkes aslında bunun var olduğunu, ciddi bir şey olabileceğini anlıyor. İkinci olarak e, kronik hastalıklarda aslında bağırsak geçirgenliğini hemen hemen her hastalıkla ilişkilendirmek mümkün. Yani bir, bir kronik hastalık varsa işte onda bağırsak geçirgenliği vardır demiyorum ama e, bağırsak geçirgenliği yoksa bile bir gün olacaktır demek istiyorum bir, bir, bir e, kronik hastalık varsa. Neden öyle diyorum? Çünkü e, hastalığın doğasını biliyorum. Yani o hastalığın nasıl vücuda nasıl etki edebileceğini, yıllar süren kronik hastalıkta nasıl aslında vücudun bazı doku ve organlarının zorlanmaya başlayabileceğini biliyorum. Dolayısıyla da burada bağırsakların da nasibini alabileceğini söylemeye çalışıyorum. Ama eğer bir insanda kronik hastalık varsa direkt bağırsaklarında problem var demek veya direkt bağırsaklara odaklanmak her zaman doğru olmayabilir. Birçok kere aslında ağzındaki amalgam dolgular, bence mesela bunun gibi örnekler de var aklımda şu an birden geldi. Ağızdaki amalgam dolguların yıllar içerisindeki ağır metal yükün ile birlikte Kimisinde bağırsak disbiyozu oluşuyor, kimisinde bağırsak disbiyozu yok. Sadece e, direkt e, alerji belirtilerine etki etmeye başlıyor ve alerjinin ortaya çıkmasına sebep olabiliyor. E, tabii o kişide bağırsakları düzgün değildir. Acaba bağırsakları bozulmadı mı ya da mikrobiyota dengesi de dağılım değişmedi mi, bozulmadı mı diye soruyor olabilirsiniz. Her şeye rağmen o dengeyi koruyabilen e, insanlar da var. Tabii ki tam süper harikadır da demiyorum ama e, orada bağırsaklara her zaman odaklanmak doğru olmayabilir. Onu söylemeye çalışıyorum. Üçüncü olarak bağırsak geçirgenliği testleri. Arkadaşlar bağırsak geçirgenliği testleri yüzde yüz güvenilir değil maalesef. Yani mesela laktuloz mannitol testi ile zonulin testi en çok kullanılan iki test. Bağırsak geçirgenliğinin olup olmadığını anlamak amacıyla kullanılan iki test. Bu iki testin de çeşitli zayıf noktaları var. İki test de yüzde yüz, yani mesela eğer negatif çıkarsa yüzde yüz negatif anlamına gelmiyor. Benim daha önceki e, araştırmalarım ve sorgulamalarımda şöyle bir şey ortaya çıkmıştı. Lipopolisakkarit bağlayan protein e, testi yapmak gerekiyor. Lipopolisakkarit, e, lipopolisakkarit bağlayan protein testi. E, bu testi her yerde bulamıyoruz. Bunu yapabilen çok az çalışma var. Bu çalışma daha güvenilir bir sonuç ortaya çıkarıyor. Laktuloz mannitol e, otizmde bile e, bağırsak geçirgenliği görülememiştir gibi bir sorun sonuç çıkarabiliyor. Yani otizmde bağırsak geçirgenliği çok daha belirgindir. Laktuloz mannitol testi her zaman güvenilir değil demek istiyorum. Dördüncü olarak takviyeler ve beslenme ile çözmek her zaman mümkündür gibi bir algı var bağırsak geçirgenliğini. Bu da doğru değil. E, bağırsak geçirgenliğinin çözümü için beslenme ve besin takviyeleri gerçekten büyük fayda sağlar ama yüzde yüz çözmez, çözmeyebilir. Çünkü bağırsak geçirgenliğinin e, tipik bir beslenme problemi ya da besin ögesi yetersizliği, vitamin, mineral, protein yetersizliğinden kaynaklandığını düşünmek de doğru değil. Ha, evet, etkisi var, rolü var ama et, e, çözüm noktası orası değil demeye çalışıyorum. Neden? Çünkü bir insan mesela e, diğer faktörler burada önemli. Beşinci maddemde o. Stres, toksinler, alerjinin olması ve alerjene maruz kalmak, virüs yükü, bakteri yükü, e, besinlere karşı gösterdiği herhangi bir hassasiyet, bağışıklık sistemi burada devrede, direkt şey değil, e, bağırsaklar olmak zorunda değil. Bağışıklık sistemi e, bir sebepten ötürü genetik altyapı, mesela gluten örnek örneği burada daha belirgin. Mesela gluten, hani bağırsak geçirgenliğin yok, bağırsakların süper bile olsa bir çölyak hastası glutene karşı reaksiyon gösterecek. Neden? Çünkü bağışıklık sistemi onu fark ettiği an savaş başlatacak. Ee, yani bu örnekten yola çıkarak şunu söylemeye çalışıyorum. Her zaman direkt bağırsaklardan kaynaklanmayabilir. Bağışıklık sisteminin alert ya alarm durumunda olmasının büyük bir e, etkisi var bağırsak geçirgenliğinin olmasında veya kafaya bir şeyi taktığımızda anında bağırsak geçirgenliği o an e, artabiliyor. E, Ya da mesela toksin yükü, mesela ağır metal veya işte e, plastikler vücudumuzda birikebilir. Onlardan kaynaklanabiliyor. Teflon tavanın getirdiği e, toksik yükü, yük aynı şekilde bağırsak geçirgenliğine etki edebiliyor. Dolayısıyla çözüm yolu her zaman işte şu beslenmeyi yap, bu takviyeleri kullan, çözeceğiz bu işi gibi değil. Onu söylemeye çalışıyorum. E, tabii ki de bakın hala diyorum orası iyi bir yer, iyi bir nokta, ancak ana nokta, düğüm nokta orası olmayabilir demeye çalışıyorum. O yüzden işte ne kadar süre diyeti yaparsam bağırsaklarımın geçirgenliği geçer, ne kadar işte şu takviyeyi ne kadar kullanırsam bağırsaklarım düzelir. Şimdi bunları duyuyorum. Yani bunlar iyi sorular değil. Bunlar üzülüyorum tabii bunları duyduğum için. Gerçek, e, bu daha gerçekçi baktığımızda zaten anlayacağız. Yani, aa evet ya ben niye bu kadar dar bakmışım ki diyebilirsiniz. Ben de baktım daha önce. Şimdi düzeltmeye çalışıyorum kendimi. E, diğer bir etken arkadaşlar, e, otoimmün hastalıklarda özellikle geçirgen bağırsak e, daha ön planda görünüyor ve otoimmün hastalıklarda herhangi bir şekilde stres faktörü tetiklendiğinde, az önce de söyledim, bağışıklık sistemi hiperaktif duruma geçtiğinde, yani siz bir alerjene denk geldiniz. Alerji e, durumunda bağışıklık sistemi aktifleşti ama sizin bir de otoimmün hastalığınız var. O anda otoimmünite, yani otoimmün hastalık belirtileri de ortaya çıkmaya başlıyor. Tekrardan belirmeye başlıyor. Düşünün yani benim mesela belki şu üzerine oturduğum masadaki tahtanın tozuna alerjim var ve aynı zamanda bir otoimmün hastalığım var. Çok da iyi bakıyorum kendime. Farkında değilim buna alerjim olduğundan mesela. Ve üç gün dört gün sonra bende alerji belirtileri çıkıyor ve ağrılarım oluşmaya başlıyor ya da işte otoimmün belirtilerim artmaya başlıyor. Niye böyle oldu şimdi deyip bir de canımı sıkıyorum, üstüne bir daha problem yaşıyorum. Hiç gerek yok. Bir sebep var, o sebebi bulmak lazım. O yüzden iyi tanımamız lazım vücudumuzu. Her zaman kolay da olmuyor. Çalışacağız. Yani adım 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 gidilecek. Başka bir şey yok. Bu sizin yolculuğunuz, sağlık yolculuğunuz. Bu sizin e, farkındalığınız ne kadar gelişirse vücudunuzu o kadar yönetirsiniz ve hiçbir belirti yaşamadan ömrünüzü güzel, sağlıklı bir şekilde de geçirebilirsiniz. Bir otoimmün hastalığınız bile olsa. E, o yüzden e, vücudunuzu tanımanız lazım. E, bizi hasta eden birçok unsur var. E, günümüzde aslında bir taraftan vücudumuz tamamen sağlıklı olmaya programlı, tamamen iyi olmaya programlı ama diğer taraftan vücudumuzu hasta edecek çok fazla etken var. Biz teknolojinin gelişmesi ve modern hayatın gereklilikleriyle ya da toplu toplu olarak yaşıyor olmanın gereklilikleri maalesef doğamıza uygun değil. Bizim genlerimiz arkadaşlar otuz kişilik, ortalama otuz kişilik kabileler halinde iki kabile arasında ciddi mesafenin olduğu, yani yürüme mesafesiyle uzun bir mesafenin olduğu, toprak üstünde yaşamak, doğal yaşamak, hava kararında uyumak, arada bir aç kalmak, sürekli egzersiz yapmak zorunda kalmak gibi bir doğamız var bizim. Şimdi bu doğadan ne kadar ayrıyız? Şimdi yediğimiz ne kadar, şimdi, şimdi yediğimiz doğallığını konuşmak da istemedim aslında.
Şunu söylemeye çalışıyorum. E, oturduğum koltuk ya da duvarın, e, binanın duvarı veya yemek pişirdiğim kap, e, bütün bunları düşündüğümde dört duvar arasında yaşam, bakın ofis ortamındayım ben de şu anda. Dört duvar arasında yaşam, fiziksel aktivite azlığı, insanların sosyalleşme yetersizliği, güneşten faydalanma imkansızlığı, e, toprakla iletişimin azalması, e, her şeyi düşündüğümüz zaman bizi hasta edecek çok faktör var. Her şeye rağmen vücudumuz iyi direniyor. Çünkü vücudumuzun iyileşme kapasitesi çok iyi. Dolayısıyla biz vücudumuzu tatlı dille yaklaşıp onun dilinden anlamamız lazım. Yani sen iyileşmeye programlı mükemmel bir organizmasın. Ben senin mükemmel olduğunu biliyorum. Çünkü e, her şeye rağmen sağlıklılığını korumaya devam ediyorsun. Arada ufak tefek aksaklıklar olabilir. Ama sen mükemmel gidiyorsun. Şimdi bizim yapmamız gereken şey sevgili vücudumuza ihtiyaç duyduğu hayatı sunmak. Ve o hayat da aslında çok paradan falan geçmiyor. Yani bayağı doğal yaşamı seçmekten geçiyor. Ben de doğal yaşamı İstanbul'da yaşıyorum. Doğal ne kadar doğal olabilir? Ama bunun için bir gelecek ayarlıyorum ve e, bu benim hayatım, benim geleceğim, benim çocuklarım, benim torunlarım. Böyle düşünün. Yani dünyayı çocuklarımıza ve torunlarımıza nasıl bir dünya bırakacağız? Yani kimyasallarla dolu, teknolojik e, radyasyonun da yüklü olduğu ve teknolojik cihazlarla donatılmış elektronik bir dünya mı? Robotlarla donatılmış bir dünya mı? Temiz hava, ağaç, güneş, e, toprak, su, deniz e, ve e, bir ekosistem şeklinde doğal yaşam mı bırakacağız? Bir karar verelim. E, önce kendi hayatımızı değiştirmekle başlayalım. Küçücük adımlarla bile olsa sonra zaten dünya değişir. Evet, söylemek istediklerim bunlardı. Bağırsak geçirgenliğinin e, son madde biraz bağırsak geçirgenliğini aştı. Ama fayda göstereceğine inanıyorum. Faydalı olacağına inanıyorum. Dilerim siz de beğenmişsinizdir. E, Telegram grubuma katılmayı tavsiye ediyorum. Mümkün mertebe aşağıda linkini bırakacağım. E, Telegram grubunda her gün soru alıyorum ve çeşitli projelerden erkenden haberdar ediyorum. Ve o projeler eğer ücretliyse, ücretsiz de var çünkü. Ücretliyse Telegram grubuma indirim yapıyorum. Onu da söyleyeyim. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.